Sen kaçlıydın evladım?
2003.
<laughs> Aa, çiçeğim bol.
Beni niye vurdun oğlum?
Abi tam adama sıkarken önüne çıktı.
Kaskım gitti ya.
O öbür taraftan atsan sen de ya.
Sizden bir yarrak olmaz.
<laughs> Aynı taraftan çıkıp hadi. Bursa'ya geleceksiniz de ne olacak amına koyayım? Sana gelelim biz.
<laughs> Evet.
<laughs> Benim monitörler 2K ya. Ama 2 tane var. 4K eder mi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Allah kimseyi sıçtığının üstüne oturtmasın. Çok kötü bir acı o ya.
O nasıl bir temenni ya?
<laughs> İşte bu Nick'in de anısı öyleydi. Yani bu aslında beni öldürecekler abi.
Aa, fuck.
Abi sen niye adamı vuruyorsun abi?
Ya arkadan <laughs> kovalıyor sandım. <laughs> Yırttıktan sonra. Ha, öldük ya fuck. Ben de sevindim adamı vurdu diye işte bak. Öyle zannettik. Ne bileyim. Ben çok yapıyorum bu oyunda. Dost ateşi yanlışlıkla. Ay ay.
Ya bunu yapmamak için hepimiz soyunalım. Çıplak olan bizdendir.
<laughs> Mantıklı bu arada. Elektrik yükseldi. Ha, elektrikten okey. Elektrik mi veriyorlarmış? Uyansın diye içenlere. <laughs> Evet olabilir, niye olmasın? <laughs> Ya insanları niye bu kadar provoke ediyorsunuz? Aç bitir tayfa ya, insanların üstüne gitmeyin ya. Drone düştü. <laughs> Drone'a geleceğiz. Antika doktor hoş geldin. <laughs> Aa, gel gel. Süheyla! Otobüs otobüs gezip falan diye. <laughs> Gerçekten öyle biri varmış meğer. <laughs> Süheyla ne ya? <laughs> Ya Süheyla olsa. Cemil olabilir mi Cemil? Nasıl olsun lan kadın lan? Öyle Cemil mi olur? <laughs>